Erkek kardeşim uyuşturucu madde kullanıp aileme şiddet uyguluyor. Uyuşturucu kullanırsa olacağı o. Anayı da döver, babayı da. Hatay'ın bir köyünde jandarmaları arayıp yardım istedim. Telefonda jandarmaya ailemin hayati tehlikesi olduğunu, kardeşimin bazen cinnet geçirip küçük kardeşlerim dahil herkese saldırdığını söylememe rağmen gelmeleri 3 saati buldu. Ayrıca geldiklerinde madde kullanması, esrar, kokain kullanması suç değildir. Ancak yüklü miktarda satıyorsa suç olur. Ve biz suçüstü yakalarsak ancak işlem yapabiliriz dediler. Hatta jandarma bizim arkadaşımız da satıyor ama az miktarda satıyor dedi. Ve bu olayı daha evvel bana anlatmışlardı. Şöyle bir tafsilat daha var bu olayla ilgili. Jandarma o çocuğa diyor ki, sen burada rahat edemezsin, İstanbul'a git. Hatay'ın bir köyünde sen rahat edemezsin, orada herkes sana karışır. Anam baban burada, hepsinin gözü önünde. Zor olur, sen en iyisi İstanbul'a git. Orada daha rahat edersin. Bu jandarmanın konuşacağı bir laf mıdır? Jandarmamız böyle konuşmaz mı diyecekler. Ailenin tamamı şahit. İstiyorlarsa mahkemeye versinler, ben de aileyi şahit olarak getireyim. Aynen olay bu şekilde. Jandarmayı çağırıyor. 3 saat sonra geliyor. Saldırıyor dediği halde 3 saat sonra geliyor. Ve hiçbir şey yapmıyor. Ve az az yani kendi içerse suç değil, az satarsa da suç değil, çok satarsa suç ve buradan git İstanbul'a daha rahat yaparsın diyor. Aynen de böyle. Hatta çocuk 25 yaşlarında filan. Çocuk değil yani. Delikanlı. Niye siz jandarmaya haber ettiniz diye ailesine düşman kesilmiş. Bir daha çağırmak zorunda kalmışlar jandarmayı. Ya gelin biz size söyledik, bir şey yapın, alın bunu götürün, tedavi yapın, bir şey yapın diye biz sizi çağırdık. Siz bir şey yapmadığınız gibi bir de şimdi bize düşman kesildi. Bizi ölümle tehdit eder hale geldi. Siz beni jandarmaya ihbar ettiniz diyor. Daha daha beter düşman oldu bize. Gelin bir şey yapın.
Ve biz bir şey yapamayız. Memleket her tarafı esrar, eroin kokuyor. Ama ne diyor Süleyman Soylu? Eskisinden çok daha fazla, miktarı bilemiyorum. Eskisinden çok daha fazla uyuşturucu yakalıyoruz her sene. Yani yakalıyoruz, yani görevimizi yapıyoruz. Acaba %90'ı giriyor, %10'unu yakalıyorlar. Onlar da herhalde büyük mafyalarla ilişkide olmayan, siyasilerle ilişkide olmayan küçük mafyaların mallarıdır herhalde. Göstermelik olarak küçük mafyaların, onlara haraç vermeyen, siyasilerle işbirliği yapmayan küçük mafyaların malları yakalanıp cezalandırılıyor. Siyasilerle bir bağlantısı varsa, oralardan adamlarını bulduysa, emniyetten adamları varsa, büyük mafyalar, bunların malları giriyor. Her sokakta esrar içiyor gençler. Acayip derecede yayılmış. Yani biz bu alemin içinde değiliz. Biz görmüyoruz ama arkadaşlarımız çeşitli mahallelerden bana söylüyorlar. Bilhassa fakir mahallelerinde esrar acayip yayılmış. Hem fakir o parayı nereden buluyor diyeceksiniz. Ne yapıyor, ediyor, buluyor, esrarı içiyor. Zengin mahallesindekiler de eroin kullanıyor. Daha pahalısını. Eskisinden çok daha berbat bir durum var. Daha fazla yakaladık diye övünüyorlar. Daha fazla yakalaman önemli değil. Şu anda daha fazla içen bir toplum var. Önemli olan bu. Ve jandarmaya haber ediyorsun, polise haber ediyorsun. Polis ben bir şey yapamam diyor. Jandarma da ben bir şey yapamam diyor. Peki kim yapacak? Jandarmaya deselerdi ki şuradan 3-5 tane adam bir cemaat için Kurban Bayramı'nda deri topluyor. Tanesi 4-5 lira. Deri topluyor deselerdi o jandarma derhal orayı basardı. Bir şey yapamayız demezdi. Hepsi 10 tane deri satsan 40 lira 50 lira. Onu basardı, 50 lira benzin yakardı, 100 lira benzin yakardı, o deriyi alırdı onlardan. Götürür çöpe atardı, izin vermezdi.
Jandarmanın, polisin görevi deri yakalamak, cemaatlerin finans kaynaklarını kurutmak. Ama mafyaların finans kaynağını kurutmuyorlar. Şu kadar ton bilmem ne yakaladık. Ne yakalarsan yakala. Sen memleketin eroin kaynağı olmuş. 1000 ton geçiyorsa 10 ton yakalıyorsan bunun ne önemi var? Devlet isterse var ya bir gramına izin vermez. Öyle bir güçlenmiş ki millet acından ölse bile devlet çok güçlendirildi. Her türlü cihazlar istihbaratta, emniyette, jandarmada her türlü cihaz, herkes nerede takip edebiliyorlar. İsteseler bunu 5 dakikada da bulurlar. Tüm telefonları dinliyorlar. Beni takip edene kadar gidin bunları takip edin. Onlar derdi benimle. Çünkü ben onları eleştiriyorum. Çünkü ben rejimi eleştiriyorum. Çünkü ben Allah'ın dünyasının Allah'ın dediği olmalı diyorum. Çünkü beni kendi saltanatları için tehlike görüyorlar. Ama esrar, eroin içenleri ve satanları kendileri için tehlike görmüyorlar. Bunlar vatanı, milleti seviyor olsaydı evvela onlara engel olurlardı, bizim önümüzü açarlardı. Ama tam tersi bir durum var. Onlara seslenmiyorlar. Ondan sonra da vatanperver, milliyetçi oluyorlar. Polis istesin var ya, bütün esrar satıcılarını, eroin satıcılarını, kokaincileri, onların babalarını, mafya babalarını hepsinin 5 dakikada, 5 dakika, 6 dakika değil, hepsini 5 dakikada yakalar. Çok iyi biliyor ki bu işin baronları kimler. Ama çok zengin olduklarından, istihbarattan tanıdıkları var, bakanlardan tanıdıkları var, milletvekillerinden tanıdıkları var. Her taraftan tanıdıkları var ve onlara dokunulmuyor.
Onları bilmediklerinden mi? Dokunmak istemiyorlar. Memleketin geldiği noktaya bakın ya. Jandarma çocuğa diyor ki sen burada rahat rahat edemezsin, İstanbul'a git daha rahat edersin diyor. İnkar mı edecekler? Ha, jandarmaya iftira mı atıyorum? Ben öyle bir derdim yok, öyle bir insan da değilim. Ha, şahitler var. Ben kendim olaya şahit değilim. Anlatanların söylediğini söylüyorum ve güvendiğim insanlar, tanıdığım insanlar. İnkar mı ediyorsunuz? Bizim askerimiz böyle yapmaz mı? Hava mı atıyorsunuz? Ha? Öyle mi söylüyorsunuz? Her meslekten iyi insan da var, kötü insan da var. İşte bu var. Ben size söylüyorum. Kim olduğunu merak ediyorsanız gelin deyin ki kimmiş o jandarma? Ben de size söyleyeyim kim olduğunu. Yani kahraman polis, kahraman asker havalarını bırakın. Her tarafta iyi insan da var, kötü insan da var. Bu kötüleri temizleyin. İyileri temizliyorlar.